Dayı Allah rahmet eylesin. Nasıl bir donuş şekli bu?
Ha şimdi.
Sizin memleket nere sizin?
Ukrayna.
Ukrayna. Oo, Şevçenko. Ukrayna çok seviyor ben.
Öyle mi? Nereye gittiniz?
Ukrayna gidecek oraya. Gidecek Ukrayna'ya turistik gezi çok güzel oluyor. Sizin yerler çok güzel.
Gittiniz önce.
Gittim bir kez. Çok güzel. Çok memnun kaldım.
Nereye? Hangi şehir?
Vermeyeyim şehri. Şehri söyle. Ne oldu? Donuyor.
Lviv.
Sen Ukrayna'da mısın?
Lviv galiba.
Sen Ukrayna'da mısın?
Ya da Odessa.
Odessa, Odessa.
Odessa. Evet.
Odessa. Turistik gezi için gittim Odessa'ya.
Yazın mı kışın mı gittiniz?
Kışın.
Ama yazın gitmek lazım.
Ya işte aynen.
Ibiza var ya. Beach.
Gezi amaçlı gittim.
Hı.
Çok güzel geçti. Hiç kimse hiçbir yerini görmedim, gezmedim ama yine de güzeldi.
İyi.
Kaldığım yer güzeldi.
İnsanlar da orada çok güzel.
İnsanları çok güzel. Böyle bir şey olamaz. Ben 8 kere aşık oldum orada.
Hmm.
Çok güzelsiniz siz.
<laughs> Evet doğru.
Siz Ukrayna'da mısınız?
Evet.
Ukrayna'dasınız şu an. Neredesiniz?
Evet. Yok ben şu anda İstanbul'da.
Nerede? Avrupa yakası mı?
Evet. Beşiktaş.
Ne?
<laughs>
Ne?
Niye?
Sen bana komşu.
<laughs> Valla.
Vallahi billahi sen erkek arkadaş var mı?
<laughs>
Ne? Erkek arkadaş da mı yok?
Yok.
Yalnız mı yaşıyorsun burada?
Yok. Aile var.
Aile Ukrayna'da mı? Aile yanında mı şu an?
Yok. İçeride.
He, onu anladık içeride. Çok güzel. Oh. Yaş kaç?
Tahmin et.
Tahmin et. Aynı Türk kızı gibi geçmiyor. 25.
Yok. 27.
27. Oo! Yeah! Çok güzel. Ben de 30.
Valla.
Vallahi evet, Allah Kur'an çarpsın. Vallahi 30 bende. Vallahi dişe bak. <laughs> Yavrum benim. Oo. Vallahi Sinoplu gibisin kız.
Ama çok geç geldiniz. O kadar bir şey söyleyeyim mi?
Ya özür dilerim. İnşallah bana bu cümleyi başka bir zamanda başka bir şekilde de kurarsın. Ama yayın öyle gitti. Ne yapayım?
Çok çok beklettim. Hepsi hazırladım burada. Bütün şarkı.
Olsun. Ah ben bilmiyordum ki. Ben bilsem. Ben bilsem.
Tamam.
Kız kardeşim var mı? Soruyorlar acil.
Var. Buluruz.
<laughs>
Sen istiyor kız kardeş
İşte yenge bu. Artık yengeniz bu kız arkadaşlar. Buluyor da. İstediğiniz gibi buluyor.
söyler misin ona? Söyler misin ona? O istiyor benim kız kardeş verecek 100 dolar.
Öyle mi? Sizin sistem öyle mi?
Evet.
Ha, tüh be, ben ciddi düşünüyordum ama ciddi çıktınız.
Şaka şaka. Şaka şaka.
100 dolar mı?
Evet.
Tamam, ben ısmarlarım ya. Kardeşlerime feda olsun. Ben ısmarlarım. Bak şu anda ölümüne 100 dolar yağıyor aşağıdan. Bacanak Onur.
Öyle mi?
Evet. Burcun ne?
Aslan.
Oo.
Niye?
<laughs> Dayan oğlum, dayan. Dayan.
<chuckles>
15 gün sonra adın ne bu arada, adın?
Zurli?
Zorlu mu?
Yok.
Zurli.
<chuckles> Zurli, Zurli. Evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sizin?
Zurli. Bağlı. Beni tanıyor musun Zurli?
İlk defa şimdi. Duydum.
Beni duydun mu adımı?
Önce duydum, evet.
Vay be, Ukrayna'ya kadar adım gitti. Zurli. Sen benimle PK atmak istiyordun değil mi?
Yarışma.
Ha. Bana yarış teklifinde bulundun.
Şu anda
Ben şimdi hatırladım seni. Dur, konuşmuştuk biz.
evet ama siz iptal etseniz ben bütün destekçiyi bıraktım. Çağırmadım.
Tamam güzel. Ben yarışmam dedim sana. Sıkıntı yok. Ama PK atacağız şimdi seninle. Tamam mı?
Tamam.
Öylesine, öylesine. Ben seni yenersem benim bir tane takipçimle beraber sen de bir tane arkadaşını ayarlayacaksın. Ramazan'dan sonra bungalov evde tatil yapacağız.
Oha, çok büyük. <chuckles> <laughs>
Kızım, başına gelecekleri bu kadar net biliyorsun diye. Allah. <laughs>
Peki şehir sorabilirim miyim? Hangi tatil olacak? Hangi yerde?
Oh.
Şimdi siz bana Mersin'de götüreceksin, ben gitmem.
Ne anlamadım, bir daha söyle.
Tatil hangi şehir olacak?
Şehri de sen belirle. Konumu da sen belirle.
Tamam. Ben kazanırsam
Sen kazanırsan da gitmeyeceğiz.
o kadar olmaz.
Ha, illa gidecek miyiz? Tamam, o zaman sen kazanırsan sen belirle. Annem baban ayrı mı?
Tamam.
Annem baban ayrı mı?
Yok, babam yok.
Tamam, ayrılar mı şu anda birbirlerinden?
Evet, evet.
Annem bekar mı?
<chuckles>
Herkes annesi de Onur yazıyor. Annen kaçlı? Annen kaç yaşında?
O anne 51
Var mı Instagram filan annenin?
var.
Tamam, annenin Instagram'ını paylaş.
Benim zaten Instagram'da anne hep fotoğraf var.
Tamam, güzel. Annesi de var arkadaşlar. O zaman tamam.
<chuckles>
Arkadaşlar sakin. Sakin olun.
Dur oğlum. Dur oğlum dur. Dur bu işi sakin çözeceğiz. Biz bir aileyiz.
Çok iyi.
Biz bir takımız oğlum. Biz bir takımız, sakin.
<laughs>
Sakin çözeceğiz. Ninesi çüş amına koyayım. Ninesi var mı diyor. <laughs> Ananın anası yaşıyor mu? Ona kadar gider çünkü. Var mı ananın teyzesi falan? <laughs> Kızım biz gözü kararttık. Biz Afrodit'ten geliyoruz. Afrodit'ten geliyoruz. Biz gözü kararttık. Sen nimetsin. Var mı ananın teyzesi meyzesi?
Hepsi var. 50 kişi var.
E tamam, biz de burada 100 kişiyiz. Herkes okey.
Tamam.
Herkes. Oo, valla. Geliyoruz Zuli. Zulüm olacağız sana Zulüm. Bak ben PK'yı yenersem tamam mı?
<laughs> Tamam.
Bir tane daha takipçimi alıyorum. Destekçimi. Sen de alıyorsun. İkinize ikimiz bayram etsin yüreğimiz, tamam mı?
Peki takipçi ben kız seçerse ne olacak?
Ne?
<laughs> Kızı seçerse ne olacak?
Kızı seçerse ne demek ya? Ha, takipçim öbür kızı mı seçersin? O ne demek?
İşte kızla gideceğim.
Ne demek istiyor anlamıyorum arkadaşlar şu an.
<laughs> Sen Rus.
Babası olur. Babası yok oğlum. Çüş hayvan babası da olur yazıyor. Galatasaraylı mısın sen?
Evet.
Oo, ben de Galatasaray.
Belli değil mi? Belli değil mi?
Oğlum Adana Spor gibi orası. Galatasaray nasıl belli olsun? Turuncu o.
Ya sarı sarı. Ne turuncu? <laughs>
Of. Evlilik düşünüyor musun?
Nasıl?
Evlilik düşünüyor musun evlilik?
Yok, şu an değil. <laughs>
Seninle %100 tanışmamız lazım. Asla erkek arkadaş edinme benimle görüşmeden. Sakın. Bak sizin en sevdiğiniz erkek tipiyim ben. Göğsüm kıllı, sakallarım sımsık. En sevdiğin erkek tipiyim.
Nerede biliyorsun?
İtiraf et. Ve siz böyle tip kara kafa seviyorsunuz siz.
<laughs>
İtiraf et. Arkadaşlar dayısı yok.
Aa, ben sarı seviyorum. Sarı.
Tam boyarız ya gerekirse. Sıkıntı yok.
<laughs>
Benim kız destekçim yok bu arada. Erkekle geleceğim ben.
Öyle mi?
Evet. Şimdi bak PK'yı başlatıyorum. Boyun kaç bu arada?
3.
Boyun kaç? Boyun. 3 ne?
Aa. <laughs> Ben biraz yabancı.
Tövbe.
Aa, 1.60 65.
Fark ettim. 1.65. Olsun.
Evet.
Olsun. Senin şeyin yeter ya. Bana katacakların yeter.
Ne diyorsun? Şşt,
Neyi ne diyorum?
Aa, beni kurtuluyor burada. Ama sen de yarışamazsın.
Zurli. Soruyorum, hazır mısın?
Üç yarış var. Üç.
Tamam, sana bir şey soracağım.
Sor.
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
Ne, anlamadım.
İkinciyi geçen kaçıncı olur? İkinciyi geçen kaçıncı olur?
Bilmiyorum. <laughs>
Hiç olmazsa bir demedi arkadaşlar ya da üç demedi. Arkadaşlar bakın, ben bir arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Müsaade eder misin?
Hiç problem yok.
Kardeşlerim, Ramazan dolayısıyla çok sıkıntıdayız. Yoğunluğumuz var. Aramız 1 kilometre. Hanımefendiyle şu an çıksam PK bitmeden evindeyim. Ve çok sayıda arkadaşı var. Daha size ne diyeyim arkadaşlar?